Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben oynuyorum.
Bugün sizlerle beraber,
Beraber
dur bir saniye şunu yapayım.
zombi oyunu oynuyorum.
1999 olsun. Zombi oyunu oynuyoruz. Yani PopCap oyununun birinci bölümü. Ayrıca kanalımın dördüncü bölümü. Plants Zombie.
Arkadaşlar bu videoya abone olun.
Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Siz ne kadar like atarsanız biz de o kadar video çekeceğiz.
Evet. Hadi bakalım. Nasıl gideceğiz PopCap oyununda? Yani zombi oyununda.
Bir de bu hileli.
Hileli değil.
Hileli değil mi?
Değil.
Ha, bazı oyunları hileli diyorsun ya.
Çoğunu değil. Evet. Başlayalım. Birinci bölümdeyiz biz.
En kolay bölümü bu ya.
Evet.
Abi bir tane yara kaldı. Abi bir sen bir ben oynayayım mı?
Evet.
He?
Videoda olduğum için ben oynamalıyım. <laughs> Çünkü kanal benim.
Kanal sana yardımcı olmuyorum ben burada. Ben burada boştan müdür mü olayım?
Evet, boş işler müdürü o.
Sen ne olacaksın?
Aha, geliyorlar galiba.
2 tane 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 vuruşta öldü. Üçlü vuruyor.
Evet. Son tur.
Elleri kırılıyor, ayakları kırılıyor.
Aha. Çiçek kazandık.
Yine ilk yaradığını ne söyleyebilirim?
Level 2. Bu level'ı komple bitirelim mi 10'a kadar? Hadi 10'a kadar bitirelim zamanımız yeterse.
Ben bunu bir kere bitirdim ama dedemin telefonundan. Artık abimin telefonu oldu.
Evet, artık bu benim telefonum.
Ama benimki daha olmadı. Benimki daha... Ben
Alperen sen küçük olduğun için öyle.
küçük boy değilim ha, dalga geçme. Kalk no küçük boy.
Daha geçmiyorum Alperen zaten.
Ya bunlar da bekleye bekleye hal oldu ha. Oğlum alma ya abi. Bir bu vurgulardan al. Al onu da oraya koy.
Tamam.
Oyunda en sinir bozan bir şey var. O geldiğinde abi yandık. Ama o uzun bir bölümden sonra çıkacak.
Evet.
Hani böyle elinde şey vardı, direkt öbür tarafa atılıyordu. İşte o sinir bozan ya. Oyunun sinir bozanı değil mi?
Hı hı.
Bak elinde böyle hopluyor. Hemen geçebiliyor direkt. Bir kişi atlıyor.
Evet.
Ama
Ama ondan sonra da sopası kırılıyor. <laughs>
arkadaşlar şey
Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz yine hatırlatma yapayım.
<clears throat>
Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca açıklamayı da okuyabilirsiniz. Oyun videoları çekeceğim hep.
abi hani şu mor karakter var ya bu oyunda. İşte onu iki tarafa koyarsan o atladığında onu yer.
Hı hı. Son tur.
Aha dur dur dur. Alayım.
Final vav.
Oo, final yerinde gitti o da.
Bayrak beyin, bayraklı beyin istiyor. Beyin verin bize diyor.
Gerçekten beyni bak. Beyinleri alıp kendilerine takmalılar aslında. Daha iyi olmaz mı abi bu beyinsizlerden?
Hı hı. Zombi bunlar ondan. Minecraft'taki zombiler de işte bize saldırıyor. Neden? Beyin istiyorlar.
Beyni yemek mi istiyorlar?
Aha.
Ama bu da çok değil ya. O kadar da önemli değil yani.
Önemli aslında.
Yani bak paramız boş yere gittiğinde bir şey demiyoruz. Aha yandık aslında, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Kafasındaki şeyi. İşte biraz zor öldürdük.
Sert plant.
Onu niye şey koydun?
Orada hani araba yok ya. Kolay geçmesinler diye. Abo geliyorlar. Hızlıca almam lazım.
Abi yandık abi. Bir de al diyor bir abi.
Şuradan.
O da onu biraz zor koyarlar.
Hadi ya.
Hı, çalışıyor abi.
Evet. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz.
Arkadaşlar ben bu oyunu bir kere bitirmek istemişimdir. Her mantarlar bölümüne kadar gelebilmişim. Abimden öndeydim ya. Dedem, anneannemler vardı bizim. Antep'teydi. Onlar gitmeseydi oyuna devam edebilecektim.
Hı hı. 200 yaptık lan. Bir tane alalım.
Abi. Bir tane al buna koy. Baksana vuruyor vuruyor. İki kişi vuruyor vuruyor ölmüyor. O kadar sağlam bir zombi ki. Aha. Normal zombiye dönüştü. Abi paranı harcana gitsin ya.
Dur, hayır hayır.
Sen 150 TL'lik mi alacaksın?
Şimdi harcayabilirim.
Abim parasını indirmek istemiyor. Abim parasını bitirmek istemiyor. Onu şunların üstüne deneyebilirsin aslında 50 TL.
Şimdi değil. Beyni isteyecekler ya o zaman. Aa, geliyorlar ha. Tam ortada.
Ona vurmayın.
Final vave. Bırak vursunlar.
Ah, aha. Bunları geride de o gitti. At at. Atabilirsin.
Güm.
O patates verdi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl patlatıyor?
Patates, patates, patates.
Patates şimdi. Patates de bunları oyalıyor.
Oyalamasının nedeni şu.
Lan.
Deprem oldu.
Ay, arkadaşlar benim duvar kağıdım nasıl?
Telefonu.
<laughs> Neyse oyunumuza geçelim biz.
Arkadaşlar oyundan çıktı. Telefonumu gördüler abi.
Görsünler. Level 5'e kadar gelelim ya. Evet arkadaşlar biz level 5'e kadar geleceğiz. Level 4 şu an.
Yandık abi. Abi zamanımız kalırsa biraz daha ilerledik.
Ready set plant.
Ne dersin?
Hı hı. Zaman 8 dakika 32 saniye oldu şimdi. Aha geliyorlar.
Bu arada arkadaşlar hangi takımlısınız?
Evet, takımınızı yorumlara yazmayı unutmayın.
Abi yanlış yere koymuş.
Bir şey olmaz.
Abi koyma koyma. Adam gelirken daha ne yapayım?
Hakikaten.
Bari abi adam gelene kadar patatesi bekleteydin. Sonra koyardın. Abi o çok yakında abi zombi.
Patates koyarız.
Onu korkun mu?
Hı hı.
Aa şuradan da gelin. Abi önünü kes şunu çabuk çabuk çabuk. Vur vur vur. Abi şunu koru çabuk çabuk çabuk. Hadi patates hadi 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 hadi. Çabuk ol patates dedim ben. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Abo oradan da geliyorlar.
Adamın önü. Abi yandık biz ne yapıyoruz? Dünya kontrolüne mi girdik abi böyle? Bak bir kule kaymış böyle. Bir de kuleye adam koymuş. İki tane.
Şurası da boş ya.
Sen abi şey mi kurdun? Sen buraya kalk alanı mı kurdun? Abo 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 abo. Nur abi buranın patatesi yok.
Dur dur. Hızlıca toplayalım.
Patatesten koy. Aha bu patates.
Nereye?
Onu al şunu önüne koy bak boşlukta. Abo burası da boşlukta kaldı.
Hakikat lan. Ben orayı görmedim ha.
Patates onu oyalıyor. Patates olmak kardeşimiz ne yapmıştı? Yeme lan patates ki. Kim patates yemez.
Abo uyuyor valla.
Hayır. Git git git. Oh. Hakkı almadı fazla. Abi para yağıyor. Bu da para para. Bu da almak kesin. Onu hala kaldırıyorsun abi. Bu da en güçlü zombi kim? Bu değil mi?
Hı hı. Şu kasklı olan.
Ama yakında o adam bir nak. Değil mi? En güçlü olan bir nak. Abi direkt bak her yerden ikili kaldırıyorsun. Yine oldu. Abi burada yüksek kaldırıyorsun. Neden oraya yüksek koydun?
Bilmem. Karışık koyuyorum işte.
Ali mi?
Para çok ya hakikaten.
Gerek yok ya. Bir tanemizi bile yiyemediler.
Aha dur. Kaçana bak bir sürü adam var her yerden kaldırarak onları da oraya koyak.
Final vave.
Aha o final yerinde 3 tane çıktı.
Arkadaşlar zamanımız yetmeyecek. Öbür tur oynayamayacağım. Dördüncü turda kalalım. Bu bölüm bitsin. Dördüncü turda kalalım. Dur ya.
Tom. Arkadaşlar video son videoduktan sonra bitiyor.
Aha.
Oo,
Kürek kazandık. Bu kürekle yanlış koyduklarımızı geri alabiliyoruz.
hem de parayla.
Neyse arkadaşlar biz 5. turda kalalım. Daha sonra 5. tur oynayacağız arkadaşlar. Sizinle şu an 5. bölüme kadar geldik. Evet, gördüğünüz üzere bugün level 5'e kadar geldik. Devamını çekeceğiz tabii ki de. Siz bekleyin devamını. Eğer devamını bugün istiyorsanız bugün çekebilirim.
Abi bak. Ne var? Ne bok ki burada.
Neyse, daha fazlası için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.
Bye bye.